Herkese merhabalar. Bugün bol bol böyle temizlikli, foşur foşur yıkamalı bir video ile karşınızdayım. Ee, bugünü sadece makineme ayırmak istiyorum. Yani e, belli günlük bir vlogum olmayacak bugün. Sadece <laughs> makinemle haşır neşir olmak istiyorum bugün. Ekipmanlarım burada. Büyük süpürgem, şurada küçük süpürgem var. Ve hepsini de kullanıyorum yani ben süpürge e, şey yaparken. Böyle küçük süpürgeyle böyle kenarlara falan filan e, süpürünce daha rahat oluyor. Hani şunu çıkartak yerine bu şekilde çok daha e, kolay oluyor benim için. Ve aa, ailemizin yeni üyesi. Biraz şöyle kaldırırken ağır gibi de ama öyle çok ağır bir şey değil. Yerde olduğum için biraz zorlandım. Şöyle çok sevimli bir görüntüsü olan bir makina. Bakalım performansı nasıl bu küçük makinenin. Ee, yeni halı yıkama makinem. Daha önce hiç halı yıkama makinem olmamıştı benim. Ee, genel olarak kiralıyordum. Ama dedim ki ya devamlı hani kiralayınca da e, kaça aldık bunu? yüz kırk galiba. Yani evin, elimin altında bulunsun. Hani devamlı kiralamaktansa atıyorum iki ayda bir şöyle bir geçerim halının üstünden, çok daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden dedim neden bir makinem olmasın. Ee, eski makinelere göre bu yenilerin daha iyi performansı olduğunu düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Bugün hep birlikte performansını göreceğiz aslında bunun. Ben de ilk kez deneyeceğim. Tertemiz gördüğünüz gibi daha şöyle her tarafı <laughs> tertemiz. Çünkü daha hiç denemedim. Sadece dün birazcık şöyle bir bakındım orasına burasına. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ee, kablosunun boyutunu bilmiyorum ama bayağı uzun duruyor. Yani bilmiyorum kaç boyutu. Yazar mı burada? Pek sanmıyorum. Paketin içerisinde şöyle bir deneme boyu sabunuyla geldi. Ee, deneme boyu sabunuyla onunla bir yapacağız. Ekstradan e, sabun sipariş ettik. O da yolda geliyor. Makine gördüğünüz gibi bayağı küçük. İki tane haznesi var burada. Onları göstereceğim. Ee, burada kabloyu takmak için yeri var. Şöyle sarıyorsunuz. Daha ben hiç açmadım. İşiniz bittiğinde sarabilmeniz için. Burada da e, borusunu takabileceğiniz yer var. Şöyle iki tane başlık çıktı içerisinden. Bir tanesi küçük. Daha böyle koltuklar için falan diye düşünüyorum. Bir tanesi de böyle bir başlık. Şu e, fırçaları ne çok sert ne yani yumuşak değil ama sert de değil öyle çok fazla. Çekecek ve e, suyu püskürtecek olan yani bunlar. Şöyle boyutları göstereyim.
Parçalar şöyle açılıyor. Şuradan kaldırıyorsunuz ve takıyorsunuz. Bu temiz suyun geleceği yer galiba. Çünkü şeysi var bunun, borusu var içerisinde. Böyle tahmin ediyorum. Bu temiz su. Burası da kirli su kısmı. Böyle kaldırıp açıyorsunuz. Buraya da kirli suyu koyuyor. Zaten üstünde de yazıyormuş. Kirli, kirli su şeysi, haznesi. Yalnız bu böyle tam oturmuyor gibi. Niye öyle ben anlamadım. Yani e, şunun çok da bir, şu kısmın çok da bir işlevi yok gibi. Niye öyle anlamadım. Yani onu takmadan da çıkıyor. Yanlış mı yerleştirmişler? Hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Yani açıkçası tam olarak oturmuyor. Şöyle kalkıyor. İşte içi su dolunca artık <laughs> oturur mu bilemedim. Niye böyle yapmışlar onu da anlamadım. Acaba e, hatalı mı bilmiyorum. Bakacağız, hep birlikte göreceğiz. Ee, şöyle kaldırayım. Şurada bir kapağı var. Bunu açtığınızda içerisine su koyabiliyorsunuz. Onza baktım. O da iki ons e, altmış mililitre falan tekabül ediyormuş. O kadar da koyacağım içerisine. Ama ondan önce şuraları bir güzel benim süpürmem gerekiyor. Çünkü e, tertemiz olması lazım buraların. O yüzden öncelikle <laughs> şu kalkacak ve süpüreceğim buraları. Şuralar sehpanın işte geldiği yerler. Buralar daha güzel, daha yepyeni duruyor. Şu tarafa gittikçe e, güneşten de bilmem neydi derken daha bu taraf daha kötü görünüyor. Yani uzaktan baktığınız zaman kirli değil, gayet temiz görünüyor ama <laughs> yalan. Çok fazla lekelerim var. Ee, mesela şurada bir tane yeşil şey var. Yeşil bir leke var. Buralar hep boya. Şunları görüyorsunuz. Yaklaştırdığım zaman tabii hepsi daha güzel, muhteşem görünüyorlar.
Onlardan emin değilim, geçirir mi geçirmez mi bilmiyorum ama e, şu kirli suyu benim görmem lazım. Dediğim gibi suyunu doldurdum. Sabununu koydum. Şimdi bir takalım bakalım fişe. Bu arada evdeki en büyük halım bu. Yani benim de e, rahatlığım o aslında. Yani çok da büyük bir makineye ihtiyacım yoktu. Başlık olarak büyük olanı deneyeceğim. Bakalım. Şurası şöyle açılıyormuş. Ne kadar görünüyor bilmiyorum da. Bunu böyle çevirdiğiniz zaman şurası böyle aşağı iniyor. İşte buradan böyle çıkartıyorsunuz. İyi, kolay bayağı. Ucunu da takıyoruz. Zaten tık dedi, girdi. Şuranın e, su püskürtme olduğunu düşünüyorum. Emin değilim <laughs> yine de. Sanki benim kullandığım makineler öyleydi. Bakalım nasıl bir şeymiş, hep birlikte göreceğiz. Şu küçük bir taraftan başlayayım. Düğmesi burada zaten. Evet. Şuraya bastığınız zaman su püskürtüyor. Şimdi böyle bir başlayalım. Şimdilik küçük bir bölgede uyguladım. Sadece görmek istiyorum. Ee, bu birazcık gri bu arada ama yine de kirli yani. Görebiliyorsunuz. Bunu bir gördün mü anneciğim bak.
Can I see that, Mummy? No.
İşte bak çıkan pesi bu. Daha tam çekmedim bu arada. Tersten çekmeye çalışıyorum daha iyi olsun diye. Şimdi komple bunları bir e, yapayım.
Yıkamada son durum. Şu kadar su çıkartabildim. Biraz zorluyor. Çok terledim. Ama gördüğünüz gibi bayağı bir e, <laughs> kirli, berbat. Bir de biraz e, fırçası olduğu için halının tüylerini de aldı. Yani gördüğünüz gibi bayağı kirli bir halı.
Neden?
Ne anneciğim?
Nerede?
Burada.
Hayır.
Gördün mü?
Mm.
Daha, biraz daha çekmem lazım. Benim aynı zamanda e, şey var. Nem toplayıcı makinem var. Büyük ihtimal onu buraya getireceğim.
Mummy, this isn't working.
Dur bakacağım anneciğim bir saniye. Onu da büyük ihtimal getireceğim ki buraya iyice bir kurusun. Az evvelki suyu dökmüştüm. Tekrardan şöyle bir e, çektim. Üstüne üstüne çektim yani tekrardan yıkamadım aslında. Şimdi bunu beraber dökelim istiyorum ben. Ya çekiyorum çekiyorum fazla su gelmiyor. Niye böyle anlamadım. Yani halı ıslak hala. Ee, bunu kurutmam gerekecek. Makineyi çıkartacağım büyük bir ihtimal yukarıya. Vallahi dediğim gibi bu kadar çıktı. Bakalım hep birlikte ne kadar e, şey yapıyor. Lavaboya döktüğümüzde anlayacağız daha çok kirini. Bu arada nasıl açılacağını da göstereyim. İki saat kendim açmaya çalıştım. Ondan sonra e, kılavuzuna bakmak sonradan aklıma geldi. Şöyle normal hali. Bunu böyle yapıp arkaya alıyoruz. Ve zaten hemen açılıyor. Az evvelki döktüğüm sudan yıldızların altına hep tüyler kaçtı. Onları temizlemem lazım. Şimdi bunu döküyorum. Bakalım. Kir var çok fazla. Yalnız tüy de çok fazla var. Bayağı bir tüy geliyor. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben halı yıkayacak hiçbir yerim yok benim. Tabii ki de hiçbir şey halı yıkayacak, e, dışarıda halı yıkadığınız gibi olmaz kesinlikle. Ama yani bence bu da gayet idare eder. Bizim burada yıkama yerleri de yok çünkü Londra haricinde. O yüzden yani yık- yıkıyorlar. Halı yıkamacılar geliyor. Gelip burada halı flexlerini yıkattırıyorlar ama ben kendim yıkamayı yani tercih ediyorum açıkçası. Halının son hali bu şekilde. E, bence temiz oldu yani. Bir, e, bir tık daha aslında yıkanması lazım ama artık benim şeyim kalmadı, takatim kalmadı. Biraz zor yapması gerçekten. Yani güç isteyen bir şey. Tam kurumadı halım ama şimdi makineye getireceğim. Camları da açacağım bir güzel. Gerçi camları kapatmam lazım makineyi açmak için de. Ee, belki şöyle bir tık daha geçerim, emin değilim ama çekiyorum çekiyorum artık gelmiyor yani.
Artık halım yalnız mis gibi kokuyor, onu söyleyebilirim. Bazı bölgeleri kurudu. Değil mi? Güzel kokuyor Deniz.
Hı hı.
Değil mi? <laughs> Evet. E, makinem böyleydi. Eğer deneme, denemek isterseniz, almak isterseniz böyle bir makine. E, kullanımı kolay da zor da. Her zaman elinizin altında, onu söyleyebilirim. O kolaylığı var bence. Çünkü e, istediğiniz zaman halınızı yıkayabilirsiniz. Mesela Türkiye'de hatırlıyorum, senede iki kere mi yıkıyorduk biz? Yo, yazdan yaza yıkıyorsun. Ama şimdi artık halı yıkama yerleri olduğu için işte senede iki üç defa veriyorsun halı yıkama yerlerine de. Bu da elinin altında. Mesela iki ayda bir çok rahat e, tek tek halılarımı yapabilirim diye düşünüyorum. Bence uygundur. Ben sevdim. Yani bilmiyorum. Yoruldum şu anda, <laughs> konuşamıyorum ama e, ilk seferin şeysi midir nedir? Biraz yordu beni. Çekerken zor oluyor çünkü gerçekten suyu çekerken çok efor sarf ediyorsunuz ama bence güzel. Ben memnun kaldım. Yani tutacağım. Öyle diyorum. Koltukları da bu arada yıkay- yıkayabiliyorsunuz. Ben e, kılıflarını yeni temizlemiştim. E, kenarlarını yıkayabilirim. Yalnız keten olduğu için benimkiler pek leke tutuyor, yani çıkmıyor lekeleri. Ona da bakacağız artık. Evet, videom bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz videomu lütfen beğeni basmayı unutmayınız. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.